Herkese merhaba arkadaşlar, Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Şok'un 25 Aralık Cuma günü gelecek olan aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce belirtelim. Şok'un normalde cumartesi günü geliyordu çarşambadan farklı kataloğu, fakat cumartesi günü sokağa çıkma yasağı olduğu için cuma gününü aldılar. Videoya geçmeden önce video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Vienna markasından tekli sarkıt avize var. Gövdesi 27 santimlik çapı bulunduruyor. Kablo dahil de uzunluğu 72 santimlik olacak. E27 duyulu bir şekilde 49.95'ten geliyor. Ayaklı askı var. Üst tarafında 9 tane askı bulunduruyor. Alt kısımda da 3 tane şemsiye askısı mevcut. 69.90'dan geliyor. İki farklı da seçeneği mevcut. Resimde de gördüğünüz gibi yerden yüksekliği de 185 santimlik. Sinbo'dan dik süpürge var. 1,5 litrelik toz haznesi mevcut. 5 metrelik de kablo uzunluğu mevcut olacak. 149 TL'den geliyor. 2 yıl garantili bir ürün bu. Ütü masası var. 60 ile 90 santim aralığında yükseklik ayarlı. 79.90'dan geliyor. Keçeli ütü masası kılıfı var. 55 x 140 santimlik boyutu olacak. Her biri lastikli. Her birinin adet fiyatı da 11.95. 18 metrelik asma kapasitesi bulunan kurutmalık var. Katlanabilir kaymaz plastik ayakları mevcut. 49.95. İkili pratik havlu tutucu var. M3 güçlü yapıştırıcı ile sağlam yapıştırılmış sıkı tutucu silikon özelliğe sahip. 6 TL'den geliyor. İkili desenli yastık kılıfı var. 50 x 70 santimlik boyutu var. Farklı desen ve renk seçenekleri mevcut olacak. Her birinin adet fiyatı 10 TL. Direkt küsuratı yuvarlıyorum. Visco'dan ortopedik yastık var. Yıkanabilir dış kılıfa sahip. Hem başı hem de boynu desteklemeye yardımcı olan bir yastık bu. 29.95'ten geliyor. Arkadaşlar, sizlere her gün daha kaliteli videolar çekebilmek için saatlerimizi harcıyoruz. Hala video like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk haberdar olabilirsiniz. Şoka gelmesini istediğiniz ürünleri de lütfen yorumlarda belirtin. Çift kişilik sıvı geçirmez alez var, bir de tek kişiliği mevcut olacak. Çift kişiliği 150 x 200 santimlik 24.95 bunun fiyatı. Tek kişiliği de 90 x 200 santimlik olacak. Bunun fiyatı da 17.95. Cam bu markasından borosilikat cam kupa var. 220 cc'lik kapasite mevcut. Isıya dayanıklı bir ürün bu. Adet fiyatı 7 TL. Paşabahçe'den borcam yuvarlak tepsi var. 1720 cc'lik 26 santimlikte çapı bulunuyor. 19.95'ten geliyor. Dikdörtgen veya kare taşıma kabları mevcut olacak. Dikdörtgen olanı 30 x 44 x 10 santimlik olacak. Kare olanı da 35 x 35 x 10 santimlik olacak. Her birinin adet fiyatı da 15.90. 4 bölmeli saklama kabı var. 3,5 litrelik hacmi bulunacak. İki farklı renk seçeneği mevcut. Her birinin adet fiyatı 10 TL. Eğitici kitaplar var. Küçük çocuklar için 4 TL her birinin adet fiyatı.
Bunlar da indirimli ürünler, 25 TL ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak indirimler. Tat markasından ketçap ve mayonez var. Ketçap 650 gramlık, mayonez de 560 gramlık olacak. Bu ekonomik fiyata dahil olan sıkı dostlarda 20.95'ten 14 TL'ye düşüyor. Bu indirim 25 Aralık'tan 29 Aralık tarihine kadar geçerli. Pınar'dan süzme peynir var 750 gramlık. Bu da indirimli bir ürün. Bunun indirimi de 25 TL ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak. 20.95'ten 15 TL'ye düşüyor. Bu da 28 ve 29 Aralık tarihlerine geçerli olacak bir indirim. Sensodyne'den diş eti bakımı diş macunu var. 50 mililitrelik 19.95 fiyatından 10 TL'ye düşüyor. 25 TL ve üzeri alışverişlerinize geçerli olacak. Oral-B'den çürük karşıtı diş fırçası var. Tekli bir şekilde 25 TL ve üzeri alışverişlerinize geçerli olacak bir indirim bu. 14.90'dan 6 TL'ye düşüyor. Bu indirim de sadece 28 ve 29 Aralık tarihlerinin arasında geçerli olacak. Bu da son ürünümüzdü arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya like atın ve kanalımıza abone olun. Şoka gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.